Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Meryem. Bugün tarih 26 Mayıs 2025. Almanya gündemini aktarmak için bu yayınımızda sizinle birlikteyim. Bakalım Almanya ve uluslararası sahnede neler konuşuluyor? Der Spiegel, Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung kaynaklarından haberleri derledik. Başlıyoruz. Öncelikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gelişmeler Almanya'da çok konuşuluyor. Donald Trump, geçen hafta Avrupa Birliği'ne yönelik %50 oranında gümrük vergisi tehdidinde bulunmuştu. Ancak bu uygulamanın başlangıcı 9 Temmuz'a ertelendi. Trump'ın bu kararı Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı'nın verdiği bir teminat üzerine aldığını belirtti. Almanya'da özellikle ticaret çevreleri bu ertelemeden memnun olduğunu ifade ediyor. Bir diğer habere göre Trump, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik son saldırılarını sert bir şekilde eleştirdi. Bu saldırılarda yüzlerce drone kullanıldı ve bir düzineden fazla insan hayatını kaybetti. Uluslararası kamuoyunda olduğu gibi Almanya'da da bu saldırı büyük bir tepkiyle karşılandı. Trump, Kremlin'e yönelik alışılmışın dışında sert bir dil kullanarak "Putin'in ne yapmak istediğini anlamıyorum" açıklamasında bulundu. Bu sırada Almanya'nın Savunma Bakanı Boris Pistorius zorunlu askerlik konusuna dikkat çekti. Eğer gönüllü asker sayısında bir artış olmazsa ülkede askerlik görevini yeniden zorunlu hale getirme seçenekleri masada. Pistorius'un bu açıklamaları özellikle genç nüfus arasında geniş bir tartışma başlatmış durumda. Ayrıca Almanya'nın Maliye Bakanı Klingbeil, Amerika ile gümrük vergileri konusundaki gerilimi azaltmak için Trump ile görüşülmesi gerektiğini vurguladı. Savunmanın yanı sıra finansal konular Almanya'nın gündeminde ağırlığını koruyor. Bir diğer önemli haber ise Hamburg'dan. Geçtiğimiz günlerde bir bıçaklı saldırı gerçekleştiren 39 yaşındaki şüpheli polis tarafından yakalanmıştı. Ancak ortaya çıkan yeni bilgilere göre saldırgan olaydan bir gün önce Aşağı Saksonya'daki bir psikiyatri hastanesinden taburcu edilmiş. Güvenlik açıkları ve sağlık sistemi burada geniş bir eleştiri konusu oldu. Bu olay Almanya'da kamu düzeni ve güvenlik politikalarının tekrar gözden geçirilmesine neden olabilir. Ve son olarak spor haberlerimize geçiyoruz. Bayer Leverkusen'in teknik direktörü Xabi Alonso, Real Madrid'e transfer oluyor. Alonso, 1 Haziran'dan itibaren İspanyol kulüpte göreve başlayacak. Almanya'da büyük başarılar kazanan Alonso, Bayer Leverkusen ile tarihi bir üçlü zafer yaşattı. Bu transfer Almanya ve Avrupa futbol dünyasında büyük bir yankı bulmuş durumda. Radyoların en fasonunda bugün Almanya gündemini sizlere aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Fason Radyo Berlin stüdyosundan sizlere seslendim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.